Hepinize selam dostlar. Hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün birazcık retro oyunlarına dönerek buram buram retro havası estireceğiz buralarda. Çünkü bugün e, bayağıdır göz diktiğim e, ve eski çocukluğuma gittiğim Streets of Rage oyununu oynayacağım. Streets of Rage. üç tane oyunu yapıldı bunun ve dördüncüsü de altı ay önce PlayStation için mi, Xbox için mi çıkacağı duyuruldu. Muhtemelen her platforma çıkar gibi geliyor. Çünkü halihazırda zaten e, retro oyunlar serisi e, Retro Vintage diye Sega Vintage oyunları tarzında hem Steam'de satılıyor hem Xbox'ta satılıyor. PlayStation tam olarak görmedim ama yüksek ihtimal orada da çıkacaktır. Dördüncü oyunu çıkar çıkmaz tabii ki de fragmanını görür görmez ilgimi çekti ve mobile de indirdim. Mobilde de ilk iki oyunu varmış e, satın almak istediğinizde. E, hem iOS'ta hem de Android'da. Ee, bir de şeyde de Steam'den almak istediğinizde de Streets of Rage üç T L'den satılıyor her oyunu. Bayağı bir makul fiyattan satıyorlar. Onun dışında tabii ki de yine tonlarca oyun var. İşte Sonic'ten tutun da gördüğünüz gibi o Golden Axe arkada gördüğünüz bir ton fotoğraf olan benim bilmediğim ama sizin çok bileceğiniz oyunlar mevcut. Hemencik oyuna gideyim. Şöyle bir menü karşılıyor açtığınız zaman. Çok çok tatlı olmuş. Ee, online multiplayer, işte input option'lar, e, kontrollerinizi ayarlayabiliyorsunuz buradan. Console settings. Bende bu Sega Mega Drive vardı. O sebepten ötürü tabii ki de çok aşina olduğum bir oyunlar bunlar oldu benim için. Ee, şurada üç oyununu da aldım. Streets of Rage bir, iki ve üç. Dördüncüsü geldiğinde de inşallah oynuyor olacağım. İlk on altı bitlik konsolda hatırlarsanız. <coughs> Ay. Şöyle bir başlasın. Dördüncü oyunun fragmanı gözüktü. Çok da tatlı duruyor. Gelince oynayacağım. <clears throat> Bir zamanlar mutlu ve mesut huzur içinde olan bir şehir vardı. Tabii ki de sonra kötü karanlık güç onu ele geçirene kadar. Şimdi biz polis gücü ve desteğiyle beraber bunları yenmeye çalışacağız ve eski şehrin güvenliğini geri getirerek huzur içerisinde bırakmaya çalışacağız. Hikaye böyle başlıyor aslında. Axel Stone, Blaze Fielding ve bir tane daha siyahi abim vardı. Onun adını hatırlamıyorum. üç karakterle oynayabiliyorduk. Dördüncü oyunda da yeni karakterler var mı bilmiyorum ama her geçen oyunda yeni karakterler eklediler. Misal ikinci oyununda e, yanılmıyorsam yeni bir tane karakter getirdiler. Üçüncüde iki karakter geldi galiba. Onlardan bir tanesi e, çocuktu, skateboard kullanan. Bir tanesi de skate, ne skateboard lan? Ro, ro, şeyin ismini bilmiyorum sizde. Kaykay galiba. Kaykay değil mi bu üç teker olan altında? Onlar ve dede getirdiler.
İlk oyunu böyleydi. Start'a basayım. Çok lafı uzatmadan başlayacağım. üç kişilik oynayabiliyorsunuz. Options'tan ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Ee, normal round ve tabii ki de tuş ayarlamasını değiştirebiliyorsunuz. Ee, normal, hard, easy diye seçenekler var. Normalde kalsın. İki kişiyle oynayabiliyorsunuz ama sanırsam aynı interneti paylaşmanız lazım. Yani aynı e, evden oynamanız gerekiyor. Çünkü hem klavyeyi hem de şu an ben PlayStation kolunu bağladım ve otomatik algıladı. E, PlayStation kolu üzerinden oynayacağım. Elinizde iki tane PlayStation kolu veya Xbox kolu veya klavye artı kol yapmak istiyorsanız iki arkadaşınızla beraber de mis gibi oynayabiliyorsunuz. Evet, Adam. Power, Jump ve Speed. üç tane genel değer var. O değere göre ayrıştırıyorlar. Gördüğünüz gibi şunu şöyle alsam fena olmaz galiba. Gördüğünüz gibi e, gücü A, zıplaması A, speed'i de B. Bunun speed'i yani daha hızlı birazcık daha. Zıplaması yavaş, power'da A. Kızın da power yok ama zıplaması ve hızı A A. Ben tabii ki de Axel'ı çok severdim. A diye seslerini de bilirim. <laughs> Aklıma hep kazınmıştır. O yüzden ben Axel alıyorum. üç canım ve bir tane de özel gücüm ile başlıyorum. Özel güç tuşu hangisi bilmiyorum açıkçası. Çünkü ilk oyununu oynamadım. Hayır. Böyle gide gide devam ettiğiniz, yol ilerledikçe önünüze gelen adamları öldürüp öldürüp devam ettiğiniz bir oyun türü. Tabii ki de her stage sonrası da bir boss çıkıyor. Ondan da kaçış yok. Ay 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 ne oynardık be, gel. Gel. Bir türlü bitiremedim ben bu oyunu. Canlı yayında bitireceğim muhtemelen. Elmayı sonra da yiyebilirdim aslında da. Gerçi bunlar zorlamayacak beni fazla. Hop. Hop. Keşke server açıp iki arkadaşınızla beraber co-op oynayabilseydiniz. Mükemmel olurdu yani. Mükemmel. Çok güzel karakterler ve çok hoş seslendirmesi vardı onlarda. Şu hare- hızlı hareket eden sıkıntılı. Canım fullledim.
Gel bakalım şöyle. Aa, dörde üç tabii ki de ekran. Yanlarını kendileri doldurmuşlar. Hatta ben şöyle yapayım. Aa, şurası çok daha uygun olacakmış gibi hissediyorum. Galiba. Çık. Ay bıçak attı. Sen bıçak atmazdın lan. Bir tane bıçağın var senin elinde. Al sana aynı bıçağı ye. Bunlar da böyle vur bir tane. Hadi vur. Örnek gösterelim. Vur. Heh. Şu şekilde aksiyon alıyorlar. Gel ablacığım gel. Şunu yiyeyim. O canı fulluyor tavuk. Elma da bir kısmını dolduruyor sadece. Sen hayırdır biraderim. Ah, bir tane tekmeyi koydu. İlk boss'tu bu. Bumerang gibi bir şey fırlatıyor bıçak. <coughs> Ve o şekilde. İkinci boss daha sıkıntılı. Her geçen boss aslında daha da sıkıntılı oluyor. Her maç sonrası puanlarınızı topluyorsunuz ve bu puanlara göre bazen de ekstra can veriyor. Bak gördüğünüz gibi bir can verdi bana. <coughs> üç hakkınız oluyor tamamen. Diyelim ki şimdi o dört canım bitti, öldüm. Tekrardan doğuyor muyum yoksa game over mı kısmında üç kere daha doğabiliyorsunuz. Ondan sonra game over. Kirpi vardı ya, kirpi adam. Al. <laughs> Siz. Lan birden birden niye gelip yumruk atıyorsun? Şunun müzikleri inanılmaz ya. Alayım bıçağı. Sokarım birinize. Ha, bazen fırlatıyor bıçağı, bazen fırlatmıyor. Ay bak. Bunlar güzel hasar veriyor.
Bak bu da ekstra can. Sesi çok güzel onun. Aslında şu elinize malzeme almak çok saçma bir şey. Çünkü biri vurduğu zaman elinizden düşüyor. Sonra da aynı yerde onu dövmeye çalıştığınız için de doğal olarak yerden almaya çalışıyor. Ve o esnada daha fazla dayak yiyor. Bak o beyefendi ölmedi. Gel. Sesini duyamadım ben. Tan taran nararan. Hayda, çok kalabalık olmadınız mı siz? Açacaksın mı? Hiç vermedi sanki elma bana. Canımı biraz olsun doldurur diyordum ama. Gel gel, sen geliyorsun, ben biliyorum seni. Hızlı çünkü o. Bak bak bak, hızlıya bak. Al bakayım. Hop. Ah be. Lan fırlatacaktım aslında. Hep yanlış yerlere fırlatıyorum. Basılı tutma mı acaba fırlatma? Aa, onlar dokununca da canın gidiyor. Arkalamaya çalışman gerekiyor aslında. Arkasından yakalarsan oluyor. Yapma be. Oh, Allah'tan et çıktı. Lan! Şu pislik bir gitsin de. Bak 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 bak. Yine geldi hızlı. Erkekseniz tek tek gelin lan. Gel sen de buraya. Fuck. Ya bir canım gitti. Ve dört oldu. Abi vursana.
Sonunda ya. Abi bir canım harcadı, boss geliyor. İkinci boss sıkıntılı. Wolverine gibi bir şey ikinci boss. Zıplamamanız gerekiyor. Zıpladığınız anda çok feci hasar veriyor. Aa, şu arkadaki olmasa ben onu devam ettirdim oyun. Yapma. Özel gücüm. Polis desteği. E, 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 e. Çok az canlı aldı be. Yapma. Bak zıpladığında böyle yapıyor. Hayda, benim feci canım alıyor bunlar. Yapma, yetişemiyorum ki. beşti canım, iki oldu gördüğünüz gibi. Direkt cevap veriyor. Yapma. Bir canım daha gidecek şimdi ya, bir dur. Uzanamıyorum arkadaş. Ben bunu arkalamaya çalışayım. Sonunda be. Oh. Bayağı bir can harcattı bana orada. Bir can vermez muhtemelen. Vermeyecek. Tüh. Round üç. Toplam dokuz round vardı hatırladığım kadarıyla. Stage olarak. Bu arada bir şey deneyeceğim. Ee, şöyle console settings diyelim. Şundan none diyeceğim. Ve full screen diyeceğim. Bakalım. Bu eskisi. Yani orijinal kendi grafikler bu oyunun. Az önceki gördüğümüz ise dört katı daha iyileştirilmiş hali. Gel gel gel. Top gibi gelin. Gelene gidene vurayım.
Bak şuraya. Ya vurmaya devam ediyorum. Ne arkadan geliyorsun? Gel lan. Gel. Bu adam yakalayıp atıyor seni böyle. Öyle bir yeteneği var. Öyle bir kombosu var. Hah, şöyle bir şey yapıyor. Oh be. Lan ben zıplayamıyor muyum ha? Ben zıplayamıyor muyum sence? Ay çok kalabalık oldunuz siz ama. Oha oha. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Bıçaklı. Arkamdan gelme lan. Hadi arkaya. Aferin sana. Yine canım G G oldu. Yapma. Ay canım kalmadı. Fuck. Gitti. Continue diyorsun. Ve tekrar çıkıyorsun üç canlı. Bir, bir hakkım daha kalıyor böylece. Ve bitiyor. Ben şunu öbürüne seçsem daha iyi olacak. Kaydedebiliyormuşuz bu arada, güzel bir özellik. Şu. Ondan sonra audio settings'ten uh, game volume, ambience, video. Hayda, e şarkı. Şarkı yok mu? Ben şöyle oynayayım. Ezan okunuyor şimdi. Siz de komple kısarsınız. Ne yapacaksınız?
Böyle biraz daha iyi ya grafik olarak. Evet, boss geliyor. Şişmandı galiba. Ateş üfleyen boss olması lazım bu. Ha yok, o değilmiş. Tamam tamam. <clears throat> Ya sen karışmasana küçük. Ah! Öldü. Güzel. <coughs> Üçüncü round'u hallettik. Bir can verin. Bir can verin. Derin tin derin tin tin. Dördüncü ve son demeyeceğim tabii ki de. Daha çok var ama e, böyle bir oyun Streets of Rage. Bunun dördüncü oyunu geliyor. Ben artık onu da mis gibi oynayacağım. İkinci oyunu da var. Üçüncü oyunu da var. Üçüne de sahibim. Üçünü de videosunu çekmek isterim açıkçası. Oynamak isterim. Ee, aşağı yukarı bir saat civarında oyunun tamamı bitiyor aslında. Ben o yüzden üç oyunun da böyle yayında oynayıp bitirmeye çalışacağım. Tabii ki de zor olacak ama deneyeceğim şansımı. Çünkü görüyorsunuz çok da kolay olmuyor. Belki bazı yerlerde easy moduna çekmek zorunda kalabilirim diye düşünüyorum. En baştan daha rahat oynamak için, en azından oyunu bitirebilmek için. Böyle bir şey. Merak edenler alsınlar. Açıkçası üç T L hiçbir şey. Çok güzel fiyatı var. Oyun harika. Ee, birçoğumuz e, bununla büyümüş olabilir. En azından benim jenerasyon bu oyunu biliyorsa ne kadar değerli o dönem için, ne kadar eğlenceli ve anılarımızda ne kadar derinlerde e, olduğunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşene dek diyorum. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.